Kombimizin su basıncı ortalama bir iki ay içerisinde düşüyor ise oldukça doğaldır. Kombimizin su basıncı haftada hatta günde bir düşüyor ise bir arıza var demektir. Basınç düşme problemi yaşıyor iseniz ilk önce tesisatınıza, yani peteklerin vanalarına, borulardan bir kaçak var mı diye kontrol edilir. Var ise uzman bir tesisatçıdan yardım istenir. Tesisattan olan kaçakların bir bölümü ve en zor teşhis edileni ise sıvı altında kalan bölümlerden olan kaçaklardır. Sıvı altında kalan kaçakları ise maalesef üç dört defa kontrol edilmeden bulunması oldukça zordur. Tesisatınızda da bir kaçak yok ise kombinin kontrolü yapılmalıdır. Kombi genleşme tankının azot gazı eksilmiş veya genleşme tankı delinmiş ise kombi su basıncı kombi çalışmıyorken düşer, çalışırken ise yükselir. Bu tip sorunlarda genleşme tankının azot gazı basılmalı, delinmiş ise tankı değiştirilmelidir. Problem genleşme tankında değil ise ana, ana eşanjör delik olabilir. Bu durumda kombi yandıkça suyu buharlaştırır ve eksiltir. Bu problemde ise ana eşanjörün değişimi gerekmektedir. Bir başka neden ise kombi bağlantılarının, emniyet ventilinin, pompa bloğunun, üç yollu vananın gövdesinden su kaçırıyor olabilir. Bu durum kolay teşhis olur çünkü damlatan parça kolayca görülür, parçanın değişimi ile probleminiz çözülür.